Evet Gürcan Bilgiç, senin için hem Fenerbahçe hem Galatasaray maçını seyrettik. Fenerbahçe'yi ikinci bölümde konuşacağız ama nasıl gördün Galatasaray'ı? Göztepe için ne düşünüyorsun? Bir kısa değerlendirme.
Abi şey yani
Hatalar yalnız bugüne, bu şeye, haftaya da damga vuruyor. Çok enteresan.
çok çok baskı altında takımlar, kulüpler. Galatasaray'da bunu yani 4 haftadır 2 beraberlik, 2 mağlubiyet.
Doğru. İçeride oynamak belki daha da riskli oldu Galatasaray açısından bu anlamda.
Ya bence içeride oynamasa kazanamayabilirdim maçı.
Öyle mi diyorsun? Ben de tam tersini düşündüm.
Yani bence hayır,
Baskıyı daha çok hisseder diye içeride.
kırılma maçı mesela dediğin doğru, baskı oldu. Levent abi çok güzel anlattı Luyindama protestosunu. Ama aynı taraftar takımı çağırdı. Şeye gitmeden önce. Soyunma odasına gitmeden önce.
Ya orada Fatih onu çağırınca, Fatih tribünden gelince Fatih Terim alkışlamış seyircileri.
Tabii.
Yani
Yani onu da çağırdı orada. Yani stat'taki Galatasaray taraftarı çok doğru bir taraftarlık refleksi gösterdi. Aynısını sen de mesajlaşmıştık, hatırlıyor musun? Ben bu görüntüyü kullanamam dedin. Pelkas'ın maç sonunda Eintracht'ta <clears throat> penaltı kaçırmasına rağmen oradaki Almanya'daki Fenerbahçe taraftarının oyuncuya destek olması gibi.
Evet. Penaltıyı kaçırdı.
Yani bu çok önemli bir taraftar hamlesiydi. Yani rakip statta olsan, deplasmanda olsan böyle bir desteği görmese belki de böyle bir genç takım daha erken kırılabilirdi. Elbette beraberlik golünün erken gelmesi, rakip kaleci hakikaten şanssız bir gol yedi ve düştü. Sen dedin değil mi Rea Hoca? İkinci golde onu şokuyla yedi dedin.
Göztepe.
Göztepe kalecisinin.
İrfan Can, evet, aynen.
Tabii.
Orada da
Çok
Ya bazen bir
çünkü kapalı köşeden yedi, diğer
tabii.
tabii
tarafa gitti.
Çok doğru.
topu göremedi. Bak o pozisyonu gör.
Gitti.
Göztepe'li oyunculardan topu göremiyor. Topu görmek için sağa doğru adım aldı.
çok ölü noktaya vurdu tabii tabii.
O ara soluna bıraktı Morutan.
Güzel bir gol.
Yalnız Morutan'ın attığı gol Messi golü ha.
Evet. Tabii.
Çizgiden geldi.
İçeri slalom.
Tak tak iki kişiyi geçti.
Slalom yaptı canım.
İşte bireysel.
Çok tabii. Çok güzel bir gol attı. Ama şimdi taktik, teknik, Luyindama, şu bu yani her şey tartışılır ama Galatasaray açısından, Fatih Hoca açısından önce kazanılması gereken maçtı. Rea Hoca'nın dediği gibi.
Tabii.
Önce bir 3 puan alacaksın. Şu krizden bir çıkacaksın. Daha ligin 7. haftası krize giriyorsun ya.
Daha büyük kırılma yaşardı bugün puan kaybetseydi, biliyor musun?
Aynen. Aynen. Ligin 7. haftası krize giriyorsun. Düşün 8 puan 12. sırada kalıyorsun. İşte milli maç arası gelecek. Rize maçı da zor olacak.
Tabii.
Yani sorunlu olduğun bir kulüp Rize. İşte Olcan transferinden dolayı problemler yaşamışsın. Karşılıklı demeçler gitmiş gelmiş. Yani Rize tamam kötü gidiyor ama maça ayrı bilenecek, ayrı hırsla çıkacak.
Neye bilenecek? Ne olmuş ya? Parasını almış.
Ne bilenecek daha yani?
Onu Tahir Kıran'a sorarsın.
Bunu nedir onun adı? Bunu nedir onun adı? Kan davasına dönüştürmenin anlamı yok mu? Onun bu sefer rövanşı var Ali Sami Yen'de. Ne olacak o zaman?
Rövanşta da Galatasaray ekstra bilenir yani.
Galatasaray yani o zaman onlar ne yaptıysan 12 mislini yap. Bu laf mı ya? Yıllardır Türkiye Futbol Federasyonu bizim arkadaşımız Tahir Başkan kusura bakmasın söylediği sorular, söylediği laflar hiç doğru laflar değil. Ne demek ya?
Bilmiyorum onu neden söylediğine bakacaksın.
Gömelim edelim falan hikayesi kayıtlarda. Almışsın paranı 1 milyon 600 bin euro aldın. Ha şey avukatlar da 1-200 değil.
Bilmiyorum yani. O lafları niye etti?
Ya niye etmiş? Ne demek yani?
Tahir Kıran öyle konuşacak bir adam değil.
Bu kadar germenin anlamı var mı? Öyle konuşmasa konuşmaması lazım.
Hayır, demek ki ona bu lafları ettirecek farklı gelişmeler olmuş yani.
Değil dediğin adam konuşmaz. Kusura bakmasın. Ya ne olursa olsun.
Neyse, üçüncü şahıslar için şey yapmayalım şimdi. Sağ üzerinden gidelim.
Yani kazanarak iyi bir hafta geçirecekler. İşte Avrupa maçına daha moralli hazırlanacaklar. Biraz daha zamanları oldu önlerinde. Ama altını çiziyorum Reha Hoca'nın dediğini. Çok çok çalışmaları lazım. Levent abi çok doğru söyledi. Bu oyun şampiyon yapmaz Galatasaray.
Ya şu çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Yani bırak.
Şu kadroya üzerinden çok kısa bir şey söyleyeyim. İlk yarıdaki oyun bak şuradan çözebiliriz. İlk yarı 11 top kaybı. Feghouli buraya yaklaşmış. Hani oyun aklı, derin orta saha diyoruz ya. 10 top kaybı ilk yarı. 9 tane Morutan. Şimdi Ender, burada bu kadar top kaybı nerede yapıyorsun?
30 top kaybı 3 oyuncudan.
Tabii 3. hatta, yani 3.
Yani
bölge 3. hatta 30 tane 3 tane oyuncun senin Kerem, Feghouli ve Morutan top kaybediyor. Yani bu kadar top kaybında sen rakip ceza sahası içinde 5-7 çok az buluşuyorsun ve pozisyon da üretemezsin. Burada aynı zamanda üretemediğin gibi ne oluyor? Cicaldau'yu öne çıkartamıyorsun. Yedlin'i buradan çıkartamıyorsun.
Hoca sürekli ama bireysel zorluyorlar ya.
Patrick'i de sol bek olarak oraya çıkartamıyorsun.
Tabii.
Yani rakip yarı alanda yerleşip hem baskı hep birlikte gitmek hem ceza sahası içinde sayısal üstünlüğü sağlamak, daha fazla pozisyon üretmekte sıkıntı yaşarsın.
bu Diagne'yle gerçekleşti hocam.
Tenis maçı gibi oldu bir ara. Bunlar top kaybı oluyor. Göztepe katılıyorum sana, çok kötü bir kere. Geçen senenin çok uzağında geçtiğimiz sezonların hiçbir doğru bir hücum geçişlerini de doğru yapamadı.
Evet.
Efendim Levent abi.
Bence Diagne girdi toparladı hocam önde.
Tabii.
Biraz daha dengeli diye top kayıplarını yani. Dediğin doğru. Morutan'a top kalmıyor. Kerem'de kalmıyor, Fegül'de kalmıyor. Böyle bir şey olur mu? Maçı seyrediyoruz. Yani şimdi soyunma odasına gezen önce üçünü çıkartırım.
3 tane 30 top kaybı hem de Göztepe'ye.
Ama öyle bir imkanın yok.
Yani çok ciddi bir rakip olur, baskı olur.
Evet.
Baskısız bir de çok basit top kayıpları yaptılar.
Luyindama ile işte hata yaptı. Feghouli'yi çıkarttı. Diagne aldı Alparslan. Defans toplandı biraz. Biraz da şey forvet.
Peki Erman abi sen ne düşünüyorsun? Devre arasında konuştuklarımızın sağlaması olan bazı şeyler de yaşadık. Çok büyük hatalar oluyor. Çok fazla bireysel hata oluyor. Tartışılan da çok pozisyon var bugün özelinde. Çok fazla da soru geliyor izleyicilerimizden. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray maçı ile ilgili. Her iki karşılaşmadan da bir hayli pozisyon çıktı. Onlara birazdan bakacağız ama önce maç için konuşalım.
Önce bir, Türkiye Ligi 20 takım. Son 4-5 takımı okuyorum abi sondan. Çaykur Rizespor, Giresunspor, Göztepe, Kasımpaşa'nın kadrosu fena da o da var. Bir de Malatya var. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Türkiye Ligi, Süper Ligi 20 takımla oynanıyor. Bu takımları aldınız. Bu takımlar yok baksana. Bu takımların maçlarını seyrediyoruz. Diyorsunuz ki ya bunlar iyi takım değil. Kuramamışlar. Para da yok. Alamıyorlar. O zaman niye alıyorsunuz abi? Şişiriyorsunuz. Şimdi bu takımlardan iki tanesi sezonun ortasında düşme hattına girse de çıkamayacak olsa ne kadar büyük haksız rekabet olacak? Ya onu düşünelim ya. Yani fazla takımla Türkiye Ligi oynanmaz. Zaten kaliten yok. Pandemiden çıkmışsın, seyahatin var, Avrupa'ya gidiyorlar. Herkes o bahanenin arkasına sığınıyor. Beşiktaş'ta 13-14 futbolcu sakat abi. Ya 20 takımı kim çıkarttı, kim yaptı? İşte çıkarttığınız takımlar burada ya. Çıkarttığınız takımlar burada işte. Top oynuyorlar görüyorsunuz abi.
İşte birer birer azaltıyorlar hocam.
İki, tek tek basarak da. İki, geçen hafta konuştuk ya bu yedek kulübelerinin rezaleti nedir ya? Buna bir çare bulamayacak mı Futbol Federasyonu ya? Gene yedek kulübesi gördünüz değil mi?
Evet.
Beşiktaş pazarı gibi. Hoş Beşiktaş pazarı daha düzgün onu söyleyeyim. Beşiktaş pazarı derken yani işte hani Beşiktaş pazarı daha düzgün dışarıdan da bir başka pazarı verebiliriz.
O kadar kalabalık değil.
Perşembe pazarı falan dersin.
Perşembe pazarı falan olur. Ya Beşiktaş pazarı yemin ediyorum düzgün. Ya daha böyle bir şeyler falan duruyor. Abi şey, alakasız bir şey bu.
Tabii orada.
Bunun şimdi hakem bununla uğraşamaz ya. Hakem sahaya mı baksın, ona mı baksın? Neler oluyor? Yani biz futbol, pozisyon bilmem neden evvel bazı şeyleri hazır hale getirmeliyiz. Yani sahalar futbol oynanmaya hazır olmalı. Zeminlerle başlayacağız. Yedek kulübeleriyle başlayacağız. Yedek kulübeleri o çıkıyor bağırıyor, o çıkıyor bağırıyor. Kardeşim hiçbir teknik direktör orada duramaz. O kadar net. Teknik direktör çıkıyor arkasından 5 kişi vuruluyor abi. Arkadan da 5 tane topçu çıkıyor buyur 11 kişi orada. Öbür yedek kulübesi de çıkıyor yangın yeri bak. Olacak iş mi? Sonra diyoruz ki İngiliz Ligi çok kaliteli. Hiç görüyor musunuz böyle pozisyon İngiliz Ligi'nde? Göremezsiniz. Yaptırmazlar.
Orada da görüyoruz kavgaları hocam ya.
Ya?
Bazı maçlarda felaket oluyor. Tekme tokat oluyor.
Olduğu zaman zaten onlar hemen hallediyorlar ama.
Da
Tabii.
O takımı tokata girenin
kenarda öyle yedek
Hayır.
kellelerini
kulübesinde
Hocanın
götürüyorlar, bitiyor.
zaten imkan yok öyle bir şey.
söylediği doğru bir şey var. Orada hallediyorlar onları. Cezalarını veriyorlar. Burada da hocam bir şey söyleyeyim mi? Hakemler dedi. Geçen sana da söyledim bugün maç izlerken. Ya bir teknik direktörsün. Sen de hakemlik yaptın yıllarca ama futbol oynadığı için biliyorsun ben hocayı izlerken de gelir konuşurdu falan. Ya hemen kart değil ki hocam ya bir pozisyon gereği isyan olabilir ya. Bu duygudur ya.
Haklısın, olur da ısrar etmeyecek.
Sen niye kart göstermiyordun hakemlere oyun?
Ya tamam, ikaz edersin, lütfen dersin filan ama şuna dikkat edeceksin.
Tamam hocam ya. Evet.
Sen oyuna döner dönmez seyirciye dönüp de böyle yapıyorsa halledeceksin o zaman.
Çoğu öyle ha. Sen tamam filan diyorsun. Arkana dönüp gidiyorsun. Kameralar bazen çekmiyorlar. Söyleniyor mu acaba çekmeyin diye? Aklıma o da geliyor. Ondan sonra seyirciye dönüp böyle yaptım mı? Şöyle. O yürü demek. Hakemin üzerine yürü demek şöyle. Onu ama işte aniden geri döneceksin. Onu yakaladın mı basacaksın sarıyı.
Ya da geri geri gideceksin hakem olarak.
Doğru mu? Dikkat edin bakın. Dikkat edin. Yok geri geri gidersen yapmaz. Onu boş bırak. 3 adım at. 3 adım sonra aniden dön yakalarsın. Geri geri git o seni görüyor. Yapmaz hareket seyirciye. Sen arkanı dön. 3 adım at. Aniden dön. Onu yaparken görürsün.
Dördüncü hakemle yardımcı hakeme görev ver. Onlar baksın.
Hayır hayır hayır. Kendin göreceksin abi. Hiç yardımcıya falan bırakmayacaksın. Yardımcıyı yıpratmayacaksın. Kral sensin. 3 adım at. Onu seyirciye gösteriyordur sana. Çok net söylüyorum. Orada yakalamaz. Hocam. Neyse gelelim.
Oyuna.
Şimdi gene bir şey vereceğim misal. Hani benim Mersin'de portakal, limon, mandalin bahçem vardı. Gene vereyim onu. Halde çalışırken bir de ben finike portakalı satardım. Mehmet abinin kulakları çınlasın, çoban portakalı. Abi ben evime para verip, çünkü adamın portakalı o. Benim olsa hadi para vermeyeyim dükkanda. Finike portakalı götürürdüm. Sebebi de şu. Finike portakalı misal bir kiloya 7 tane girer. Finike portakalı 6 tane girer. Bu neyi gösterir?
Finike ile ne portakalı?
Mersin portakalı, Adana portakalı.
Mersin.
%10 daha büyük.
Sulu olduğunu mu?
Büyük değil, ağır, daha sulu.
Sulu mu? Daha suludur evet.
Birine bir kiloya 6 tane girer, birine bir kiloya 7 tane girer. Lezzeti de farklıdır.
İçi boş yani.
O topraktan oluyor. Şimdi ben onu yerdim. Şimdi onu yerdim ama ikisi de iyi portakal ha. Ama 2 gün arayla ye, lan o da iyi, o da iyi diyorsun. Ama aynı anda ye, bu bundan daha iyi diyorsun. Şimdi bunu niye anlattım? 2 saat evvel Fener maçını seyrettim. 2 saat sonra Galatasaray maçını seyrettim. Hocam Fener'le Galatasaray arasında fark var.
Yalnız Galatasaray maçı ikinci yarısı Sena biraz mutlu etmiştir.
Oyun disiplini, mücadele, takım ruhu, arkadaşlık filan Fener ağır basıyor ikisinin arasında.
Evet. Doğru.
O kadar basit. Bilmiyorum anlatabildim mi? Fener maçı 5-1 bilmem 6-1 kazanabilirdi. 2-1 kazandı. Galatasaray 2-1 kazandı. Bu Göztepe takımına kaybedebilirdi. Fener Hatay takımına oynadı. Hatay takımı geçen seneki Hatay değil. Ama Göztepe'den bayağı iyi.
Göztepe de geçen seneki Göztepe değil üstelik.
Değil.
Yani.
Ama Hatay değil. Ama şu andaki Hatay Göztepe'den iyi. Yani ben kestirip anlatıyorum böyle şey yapmadan hiç. Onun için Galatasaray kazandı. Sadece kazandı iyi değil. Yarın bir gün bu tarz oyun, bu tarz mücadele başka takımlara falan yaparlarsa biraz dişli takımlara hüsran olur. Günü kurtardılar bugünü. Ha Fatih şunu diyebilir. Kardeşim ben puan alayım da ileride düzelirim. Ama bu oyundan düzelmez. Bu oyun kötü.
Çok net söylüyorum. Fener'inki de iyi. Fener'inki de iyi yere gider. O kadar basit.
Ya bak. Gördün.
Fatih Hoca hak ettiğimiz 3 puanları alamadık ama bugün hak ettiğimiz 3 puanı zor da olsa aldık demiş. Kaleyi ilk bulan top gol oldu. İyi ki gol oldu çünkü Muslera kırmızı görebilirdi demiş. O pozisyonda işte konuştuğumuz.
Ben söyledim.
Gol olmasa
Tabii. Şansı var. Kırmızı olurdu.
son çünkü bariz gol şansını engelleyecekti.
Ben söylüyorum Muslera yani Muslera sen takım kaptansın.
O kadar gereksiz veya rakibin aklında olmayan goller yedik ki iyi oynadığımız maçları anlatamadık.
Niye çıkıyorsun?
Skor herkes için önde geldiğinden oyun çok ön plana çıkmadı diyor daha önceki maçlar için.
Bariz gol şansını engellediği için.
Evet.
Yoksa kalecinin cezaları dışında elle oynamaya hakkı var.
Anlattın, dinledim ben seni her zaman. Evet.
Oynamaya onu ayırt edin abi. O farklı. Ama burada kaleye doğru yönelmiş.
Hocam onu söyledim bak. Geri pası da tutma hakkı var hocam.
Elle oynadı mı penaltı.
Geri pası da tutma hakkı var. Tut sarı kartı gör.
Tabii.
Avrupa maçında tutmadığı gibi. Ne indiriyorsun adam? Topu tut. Sarı kart göreceksin. Oradan atış yaptıracak hakem.
O kalitede bir kaleciden beklenmeyecek hatalar yapıyor ya.
Kafası dalgın ya. Ciddi söylüyorum.
Fener kalecisi de Muslera da bu sene tuhaf başladılar. Fener kalecisi de tuhaf başladı Altay.
Evet. İkisi de.
Yalnız burada Fatih Hoca kendi kendine tekzip ediyor.
Nasıl?
Yani skor çok ön plana çıkıyor diyor ama her puan kaybettiği maçtan sonra takımını eleştiren önce kendisiydi.
Trabzon maçından sonra eleştirmedi.
Tamam, yani Galatasaray'ın iyi oynadığı dediğimiz bir tane maç var benim hatırladığım Lazio maçı.
Trabzon maçında oynadı. Birinci yarısı çok iyi oynadı ya.
Alparslan'ın pozisyonu bu VAR'ı yok etmektir.
Öyle değil mi hocam? Tamam.
Olacak bir şey değil. O zaman VAR'ın hiç koyulmaması lazım demiş Fatih Terim.
Bana göre bence kırmızı kart ve penaltı.
Size bir şey söyleyeyim şimdi onunla da ilgili o zaman. Bu VAR'da görev yapan hakem arkadaşlarım 4 tanesi filan, hani burada konuştuk ya, düşürdüler bunları bu sezon. Sonra ne olduysa bir yerlerden bir şey mi oldu? Bir şey oldu. Bunlar itiraz ettiler. İtirazları kabul oldu. Bak VAR'a gönderdiler bunları. Ya bunlar iyi hakem değil dediler. Düşürdüler bunları. İyi hakem olmadıkları.
İyi hakem olmayıp VAR'a nasıl gönderiyorlar hocam ya?
Dinle beni abi. İyi hakem olmadıkça düşürdüler. Sonra bunlar ya araya birilerini soktu filan bir şey oldu. Bunları tekrar aldılar. Koşanlara maç veriyorlar. Ya kardeşim hakemler iyi değilse niye VAR yapıyorsun?
He, aynı şey.
Hakem iyi değilse gitsin.
<laughs> Aynı yere geldik.
Hayır işte var savcılık gibi bir şey ya.
O sonraki söyleyeceğim.
Ya olur mu Allah aşkına? En önemli yer orası.
Ya bir de bu maça öğretmen oğlunu atıyorsun ya.
VAR hakemden de etkili ya. Şimdi
Ender beraber oynadığımız maçı şeyde maç anlattık biliyorsun. Attı ya oyundan Fatih Terim'i hatırla.
Hatırlıyorum.
Fatih Terim oyundan attı.
Ne maçıydı o ya?
Karagümrük Galatasaray maçıydı ya. Oyundan attı şeyi Fatih Terim'i. Kendinde de Covid'den çıkmıştı. Bir husumet mi var arada yani VAR niye uyarmıyor ya, adama dirsek atıyor. Çok net görüyorsun kırmızı kart ve penaltı. Ali Şansalan geliyor uyarıyorlar. Ona rağmen bir şey var mı diye sormuyor. Ali Şansalan da yani.
Çok pozisyon var. Bugün çok pozisyon var ya.
Enteresan bir şey ya.
Yani bakacağız hepsine.
İnan bana ya.
Hepsine bakacağız.
Ya iyi ki Erman Hoca var yani.
Her şeyden var hocam.
Yoksa valla
El var, kol var, darbe var, o var, bu var.
yandık ya. Hoca olmasa yandık ya. Bak şimdi bir sürü şey anlatacağız.
Bakacağız. Ne kadar var özete arkadaşlar?
Olmaz böyle bir şey ya.
Kaç? Tamam. Birazdan kırmızıyı da verelim. Sadece 13-14 dakika kadar kalmış. Galatasaray Göztepe maçının da özetine. Levent abi peki şimdi şeye bakıyorum. Halil Dervişoğlu, işte Kerem yaş ortalamasından bahsettik. Sen dedin değil mi? 25,5 yaş ortalaması olan Fenerbahçe'nin, pardon.
Yok 25,5 şeyin Fenerbahçe'nin.
6 tane oyuncu var. 25 yaş altı. Galatasaray 11'inde.
Tamam. Galatasaray'ın 11'inde onu konuştuk.
Evet. Galatasaray 11'inde.
Şimdi bu beraberinde işte Fatih Terim dedi ki biz gençleşiyoruz. Yarının takımını kuruyoruz. Ve bu arada bazı zaman zaman bazı sıkıntılarımız, bazı kayıplarımız olacaktır. Şimdi Galatasaray'ı gerçekten eleştiriyoruz oynadığı oyunla ilgili. Acaba bunu geçiş süreci olarak değerlendirmek, az önce Reha Hoca'nın da dediği gibi bu takımın gelişme potansiyeli var penceresinden bakmak da doğru olmaz mı? Yani tamam, bugün için sıkıntı var. Görünen bu. Evet.
Bak bir şey söyleyeyim.
Bugün böyle ama bir potansiyel var mı yok mu?
Bir şey söyleyeyim. Bunu hiçbir zaman için yağcılık olarak kabul etmeyin yani. Şimdi ben Reha Hoca'nın 20'li yaşını da biliyorum. İki ayağına hakim.
Çocukluğunu bilirim gibi oldu bu.
Ya tabii ya. Tabii ben büyüğüm, onun abisiyim ya. İki ayağına da hakim. Rahat dar alanda çalım atar. Kafası yukarıdadır. Vurmazsa yana verir. Önü vurursa ayak içi dışta hepsini vurur.
Evet. Neyse.
Bir oyuncu yetişmiyorsa yetişmez abi. Herkes geliyorsan 20 yaşında böyleysen olursun. Bak Emre Belözoğlu. 16,5 yaşında oynattı Fatih Terim.
Doğru doğru.
Ama geldi herif bir yıldız oldu ya. Gitti Inter'de oynadı, Newcastle'da oynadı, Atletico Madrid, Fener'de, Galatasaray'da UEFA Kupası'nı kaldırdı.
Tamam.
Bunu tartışamayız. Ben bu yüzden Fatih Terim'e bu yüzden söylüyorum. Fatih Terim diyor ki sabredin sabredin. Abi portakal mı ağaçta bekleyeceğiz sararsın olsun yani. Galatasaray'ın geçen programda söyledim. Adam olacak çocuğa beklemeye tahammülü yok.
Hayır.
Adam olmuş çocuğa ihtiyacı var.
Ben Levent abi haklı buluyorum. Yani mesela bir sistem
Adam olacak çocuk neyinden belli olur?
Yani hocam yürüyüşünden mi olur, topa vuruşundan mı olur?
Hayır Levent abi, bir sistemin vardır. O sisteme oyuncunun uyum sağlaması için beklersin. Doğru söylüyor Levent abi.
Dağınık oynuyor ama biraz Galatasaray.
Ama yeteneğini tartışmazsın oyuncunun. Dersin ki 2-3 hafta sonra daha iyi olacak. Birbirlerini tanıyacaklar. Değil mi? Yani koşu kaliteleri artacak.
Bugün için demiyorum ben zaten.
Bu şey düzelecek.
Gelecek adına söylüyorum bunu.
Ya çok kısa bir şey söyleyeyim. 2 sene şampiyon olamadı. Mustafa Cengiz Başkan, buradan da tekrar ona sağlık dileyelim. Bir açıklama yaptı bıraktığında. Dedi ki 2 sene ben Fatih Hoca'ya 130 milyon euroluk bir transfer bütçesi 2 senede ödedim, şampiyon olamadık dedi. Şimdi Buradan nereye geleceğim? Yani bu kadroların aynı çok yüksek meblağlara kullan tabii ki bir kadro değil bu. Daha genç. Onlar daha çok problem işte günlük anlık şampiyonluk için. Daha önce 2 seneye çek işte Gomis'ler, Rodriguez'ler, Onyekuru'lar, Fernando'lar vesaire sayarız böyle.
Sneijder'lar.
Neyse fazla geriye gitmeden. Şimdi bugünkü benim düşüncem bu kadro tabii ki o kadrolar gibi dört dörtlük kadrolar değil.
Hı hı.
Ama bir potansiyeli var. Ben Lazio maçına oturdum 90 dakika seyrettim. Çok aşırı üretmeyebilir ama baskı yaptı, iştehli oynadı, direkt direkt oynadı.
Bizim kafamızı hep Lazio maçı karıştırıyor zaten.
Şimdi bir şeyleri gördün orada. Diyorsun ki yani bir resme bakıyorsun buradan bir potansiyel var, iyi olur. Yani sonuna kadar bu yarışın içinde olur bir kere diyorsun. Yani bunu geliştirdim mi daha iyi olur. Ama hep Fatih Hoca bir şey bugün de hafif bahsetmiş. Hep bahsettiği yani Fatih Hoca hep oyuncu üzerinden okuması çok yanlış. Geçmişte böyle bir teknik adam değildi. En sıkışık anlarında bile hep oyunu söylerdi. Hiç oyuncuya yönlendirmezdi taraftarını. Şimdi direkt yönlendirdi. Oyuncu eksik, Ocak ayı. Geçen sene de böyle işte yaz transferi, şunu yollayacağım, şu gidecek. Esas bir de oyunu değiştirme, oyunu geliştirmeye yönelmesi gerek Fatih Terim'in. Fatih Terim yani kendine göre geçmişteki inkar ediyor. Geçmişte hep oyunu geliştirdi, oyunu konuştuk biz. Ama şimdi hep şahısları konuşuyor ama gelişir.
Oyun da oyuncularla gelişir bu hocam.
Bu oyuncularla da mutlaka Levent abi bak gelişir ama bu oyuncularla da potansiyeli var.
Senin lafın var yani. Bu oyuncularla çok gelişir mi?
Lazio maçını seyrettin. Az önce dedin ki Trabzon maçı ben de katılıyorum, ilk 45 dakika çok iyi oynayan bu takım Lazio maçı gibi çok önemli bir kadro. Bütçesi 3 katı 4 katı bir kadroya karşı ama var daha çok planların yer alacağı bir kurgu yapacak da ben değilim, sen de değilsin.
Doğru oynadılar ama hocam. Senin bir planın vardı Galatasaray'ın orada. Evet. E niye o zaman bu Lazio maçının planı orada yok hocam?
Fatih Terim her maçın ayrı planı, her maça ayrı bir şekilde hazırlık lazım.
Evet. Tamam da hocam ama Lazio maçındaki plan işliyorsa her maçta işlemesi lazım.
Değil mi? Yani bak mesela her program mesela farklı kravat takıyorsun, ceket gayet de güzel bir şekilde geliyorsun. Hepimiz için. Yani futbolda da her maçın ayrı bir hikayesi var. Hazırlığı var, oyuncu grubu var, oynanan oyun çeşitliliği var. En büyük sıkıntı Fatih Terim'de bu olduğunu düşünüyorum. Yani hep oyuncu üzerinden eksikleri görüyor. O oynamadı, bu oynamadı, Luyindama. Evet ama bu sistem içinde hareket eden bir takım değil Galatasaray. Oyunla bunları aşmıyor. Hep oyuncuyla aşmak istiyor.
Mesela ben kravat takmıyorum. Sebebi var. Niye? Boynum kısa.
Gayet de iyi. Hocam ceketin de hayır olabilir.
Kravat olmaz.
Bravo.
Hayır ya takmam.
Bak gayet de al buyur.
Niye? Boynum kısa olmuyor kravat. Boynuz olunca kravat olur. Çok net ya.
Leyenlerin de kısa boynu. Onu alıyor.
Evet.
O müdür olunca mecbur.
Ama zaruri.
<laughs>
Hayır sen bir neden diyorsun ben bundan takmıyorum.
Yönetici olunca zaruri.
Doğru mu hocam?
Nasıl?
Hayır, bundan takmıyorum diyorsun. X mesela diyor ki boynu uzun işte ben kravat diye.
Tamam işte abi sebebi var.
Herkesin ayrı ayrı. Yani Galatasaray takımının ben demiyorum Levent abi geçmişteki o güçlü oyuncu kadroları gibi evet kadro yok. Çünkü kabuk değiştirdi. Genç, potansiyelli, ileriye dönük bir kadro oluştu Galatasaray'da. Bir yatırım yapıldı. Ama bunların daha fazla çalışıp Fatih Terim'in de daha dinamik Bir antrenman çeşitliliği yapıp daha dinamizmin olması gerekir.
Hocam Halil'den birinci santrfor yaratabilecek mi hoca? Halil'den birinci santrfor.
Diagne'de Mustafa Muhammed'in bu kadar geri gitmesi bunu ileriye götürecek. Geldiğinde potansiyeli vardı. Sen ben değiliz. Orada Florya'da çalışacak ekip, teknik ekip ve aynı zamanda da hep beraber onlar çözüm üretecek.
Ciddi iki sakatlık yaşadı oyuncu.
Çözüm üretecek, hayır olabilir.
Doğru.
Çözüm üretecek onlar abi. Şimdi Mustafa Muhammed kötü, Diagne kötü, Halil kötü. Bu üçü de mi kötü abi? Bunları iyi duruma getirecek kim? Bunlara performans verecek Fatih Terim ve Florya ki bravo.
Florya. Tabii tabii.
Bu
%100 katılıyorum hocam ya. Ben bu senin bu görüşü hayır demiyorum ama ben kendi futbol bakış açımla söylüyorum.
yani hepsi de kötü. Hepsi kötü. Yani
Yani hep iyi futbolcuları Galatasaray'da gördüğüm zaman.
estağfurullah abi.
Yani bir dönemle ilgili Galatasaray'ın bir takımı vardı. Ya şimdi isim vermiyorum, alınıyorlar. Adnan Polat döneminde yapılmıştı bu. Saoçeler falan geldi. Bir takım yaratıldı hani. Ya Galatasaray takımı yani bir şey oynamıyordu. Ona benzeyen bir takım bu. Yani hep bekleyerek olmaz. Bak Çiçildao'ya top yakışıyor.
Abi bazı maçlar referans alırız ama bu takım bu kısa dönemde değil mi?
Oynuyor. Ama Morutan'la ilgili golün dışında hiçbir şey söyleyemem bugün. Hiçbir şey söyleyemem. İşte sen söyledin 9 top kaybı
Ben de Morutan'ın katılıyorum abi, çok top kaybı yaptı da nerede top alacak, nasıl olacak, rakip yer alandaki kurgu ne olacak, organizasyon ne olacak, onunla ilgili planlar, prensipler.
veya yanlış yerde oynuyor.
Hayır, esas bu oyuncuları oynatma prensiplerinin ben doğru olmadığını düşünüyorum. Yoksa bu kadro çok kötü, hepsi çok kötü, hepsi ıslıklanacak. Ya böyle bir şey yok. Bunları oynatacak, öz eleştiri yapacak, geri bildirim alacak Fatih Terim'dir.
Ama çok zorluyor hocam ya.
Bu kadro, bak şimdi Levent abi, bu genç kadro, bir şey,
Çok zorluyor hocam. Beni mutlu etmiyor kadro yani izlerken.
Peki Levent abi şeye ne diyorsun?
sana çok kısa bir şey soracağım. Çok kısa, Levent abi bu kadroyu seçen Fatih Terim mi? Bu oyuncuları değil mi? Gençleştik dedi.
Evet.
Bunları da geliştirecek, üst seviyeye getirecek. O demek ki daha fazla antren edecek, daha fazla mesai
Ama ben hala eksik olduğunu söylüyorum.
Ama
En azından
harcayacak.
zaman istiyor işte hocam.
iki tane, üç tane tecrübe lazım buraya.
Ama zaman, ama şu zamana kadar en ufak %100 hepsi gelişmez. Ama belirli bir potansiyel, oyunun bazı bölümleri gelişir. Yani bunu daha fazla olması. Bir Lazio maçı gördük, bir Trabzon 45 dakikası gördük.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'de Mesut Özil bir tecrübe, Valencia bir tecrübe, Sosa bir tecrübe, Souza bir tecrübe. Yanlış mı?
Gustavo.
Usta oyuncular olarak. Galatasaray tecrübeli olarak ismini sayacağım bir tane oyuncu var. Arnold ya. Ayağında bir tek her şeyi bilerek yapan. Onun dışında Galatasaray'ın tecrübeye ihtiyacı var.
Feghouli vardı da yani
Ya Feghouli bırakmış bu işi ya. Feghouli bu işi bırakmış. Kayseri'de yürüyen adam bugün ilk 11'de başlaması beni şaşırttı.
Pek çok güzel
o da
Ha.
söyledi. Fatih Hoca dedi ki ben dedi Feghouli ile konuştum dedi.
enteresan, evet.
Bir dedi konuştuk dedi, toparladım. Bu işleri çözüm üretecek insan Fatih Terim.
Ama toparlarken birden kenara çektin hocam.
Fatih Terim'le 3 yıl kulüp niye başkan kontrat verdi?
Abi bu Morutan'ı niye aldılar? Oyun beyni olsun diye aldılar. Öyle methettiler ki.
Öyle dedi hocam. Hoca, Fatih Hoca öyle dedi. Çok beğendim dedi.
Hani
Keşke.
Kimi hocam?
bir türlü beyni göremiyoruz abi.
Kimi?
Morutan.
Bugün gol attı da bugün attığı gol gol değil ha. Kaleci defa öyle bir gol nasıl oluyor abi? Lan Gençlik Parkı'nda attırmazlar öyle gol. Bizim Gençlik Parkı'nda atarlar dedi.
Ama klas bir vuruş yaptı.
Tamam da abi ya oraya sokarlar mı adamı ya? Olacak şey değil. Evet yani bir düşün, rakibi düşün.
Ya
Yaptığı iş yani bunu ne diye aldılar abi? Ben göremedim.
Hayır bir de şu var abi.
Bir de hocam, Erman hocam çizgide oynamaz ama şimdi çizgide siz de futbol oynuyorsunuz.
Yani her Rea Hoca her hafta bak
Ya takım beyin dedin omurgada. Mesut ne diyorsun? 10 numara santrfor arkası. Bu hücumda farz edelim 4-1-4-1'de o öndeki üçlüde işte sağ çizgide ters ayağıyla oynuyor. Eğer böyle bir düzen varsa 4-4-1-1 gibi Morutan'ı santrofor arkasında bir oynayıp bir görmek gerekir.
Tartışsın hocasıyla. Hocasıyla tartışsın. Ben burada oynayamıyorum desin.
Hayır estağfurullah, yani daha içeri o tartışsın diye söylemiyorum.
Nasıl oynuyormuş daha önce?
Ya içeride daha santrofor arkasında oynayan bir oyuncu. Morutan şimdi atletik çok hızlı.
yani attığı şutlardan söz ediliyor ya. Söz ediyorlardı.
Ender çok hızlı, atletik, geniş alana bile çıkabilecek. Farz edelim Onyekuru oynadı değil mi?
Evet.
Rodriguez öyle bir oyuncu değil. Morutan'ı ayağına atacaksın, koşu yoluna atmayacaksın. Ayağına atılan bir oyuncu çizgilerde yeri geldiğinde oynayabilir evet. Ama genelde devamlılığı santrofor arkası olması gerekir. Ya Morutan'ın daha
Mesela bak Onyekuru
Bir şey söylüyordun
çok oyunun
olsaydı burada
Gürcan.
merkezinde.
hayır şey
Kerem Aktürkoğlu yerine daha büyük iş yapardı Onyekuru.
Yani
mesela esas tartışmamız gereken de tamam yeni takım şudur budur genç oyuncular var ama yani her hafta bu kadar değişim olur mu? Puan kaybediyorsun. Kayseri'ye gidiyorsun, Luyindama yok. Kayseri'ye mağlup oluyorsun. Geliyorsun Göztepe maçına, Luyindama var. Devre arası çıkartıyorsun. Şimdi haftaya Rize maçında ve şeye oynatacak mı, oynatmayacak mı?
Az kaldı. Marco geliyor.
Yani
Jack ne? 2 hafta önce kadroya götürmüyorsun.
Marco geliyor.
Şimdi alıyorsun, oyunu kurtar diye oyunu atıyorsun.
Marco gelmeden defans toparlanmaz.
Yani Fatih Hoca'nın mesela geçmişte böyle değil de hep bir bahane üretiyor.
Kaçıncı haftadaydı? Beşiktaş maçıyla.
Değil mi Gürcan?
evet.
Hep bir bahane. Her maçtan sonra bahane futbolcu üzerinden genelde olmak üzere bahane var. Bana göre daha fazla diyorum ya maharet gösterip geçen hafta da aynısını böyle tekrara düşüyoruz Ender. Sağ içi çalışmalar orada gelişecek. Erman Hoca ne diyor? Ya Fenerbahçe diyor daha gelişiyor, daha iyi diyor. Evet çalışıyor, yeni antrenör. Fatih Hoca'nın 4. sezonu Ender devre arası oldu mu 4 sezon oluyor. Pereira diyoruz daha yeni gelmiş 3 ay.
Bak hoca diyor ki oyuncuların morale desteği ihtiyacı var. Biraz sabredersek ondan sonra bazı şeylerin abonesi de olur Galatasaray. Ya ben Galatasaray taraftarı sabrediyor. Bu Galatasaray'ın kaçıncı maçı ya?
7. Yani hayır
Hayır ya,
Ligdeki 7,
ligde 7.
Avrupa'yla.
Hayır, hayır. Hayır o ayrı.
Avrupa'da.
Ben ligde zannettim sonra 7.
Evet. Avrupa'da. Yap.
Pereira elindeki kadroyu Fatih'e göre daha iyi kullanıyor.
13. maçı herhalde. 6 Avrupa maçı oynadı hocam.
Fener teknik direktörü Galatasaray teknik direktörüne göre kadrosunu daha iyi kullanıyor.
Oynamadı mı?
Daha iyi şoförlük yapıyor. Arabayı daha vitesimi atacak, oyuncu mu değişecek, lastik mi değişecek ona göre yapıyor bence.
Bir de şu var Erman abi. Yani mesela Fenerbahçe öne geçtiği zaman savunuyor kalesini.
7 7.
Kendi alanına çekiliyor. Orada organizasyonu yapıyor. Üçlü savunma beşliğe dönüyor. İşte önüne tabii önüne iki kişi geliyor.
Dikkat et, Fenerbahçe'de kilit adamlar var. Belli onlar yani. Fenerbahçe'de kadroyu aldığı zaman belli yerlerde belli adamlarla oynamıyor Pereira. Bunları koyuyor, kendi teferruatla oynuyor.
Hasif ön tarafta yaşıyor Fenerbahçe'de.
Tabii. Hayır.
Kaleci aynı, üçlü defans aynı, Gustavo aynı.
Bir rakip de
Ferdi aynı, Osayi aynı.
Ya bir de bir oynadığın bir oyun prensipleri var
Sağa sola baktığın zaman.
Var.
Fenerbahçe'de. Savunma hücumda var. Bir de bugün mesela ne yapıyor? Pereira nasıl bir değişiklik yaptı? Dedi ki direkt hücum yapan, koşan mücadele eden takıma ben de direkt oynayayım. Bir bakıyorsun ilk devre %62 herhalde Hatayspor oynadı. Fenerbahçe 2 gol attı. 15 defa rakip ceza sahası için topla buluşuyor. Hatayspor %68'de oynayıp 5 defa rakip ceza sahasında oynuyor. Bir tane pozisyonu yok. Ne
66'ya
Hatayspor
yaptı?
34.
oynuyor gözüküyor.
Yani direkt hücum yapan bir kadro kurdu. Dedi ki baskı yapayım, direkt gideyim. Yani toplu
Tabii tabii.
Hocam 30 kez buluşmuş.
ve topsuz hücuma direkt geçiş yapayım dedi.
Aynen, aynen.
Onda başarılı oldu.
Rea hocam.
Ya her maçın az önce Levent abiye söyledim ya.
30 kez.
Ayrı bir senaryosu, hikayesi var.
Ayrı bir bravo var.
Bak şimdi mesela bir rakip takım Fenerbahçe'nin defansı dışındaki oynatacağı diğer oyuncular için maç önünde çalışma yapamaz. Ne 11 çıkacağı belli değil. Doğru mu?
Yok.
Hiç bu takım bekliyor muydun sen Mesut'un, Osayi'nin, Pelkas'ın kulübede oturacağını biliyor muydun? Onu yaparken mesela şeyin Altay'ın hocası onlar oynuyor diye yazdı. Çünkü öyle biliyordu. Başka bir takımla karşı karşıya geldi. Adamlar 85'te girdiler ya.
Mesela Serdar, Novak. Açık ara Novak oynadı. Açık ara. Hiç düşünmem üçlüde. Madem üçlü oynuyorsun Novak oynadı.
Tisserand yoksa Novak sanki, değil mi?
Her şeyiyle oynadı.
Niye diyor? Dengeli. Topu iyi sokuyor.
Her şeyiyle abi.
Dengesiz hareket yapmıyor. Tabii.
Defansa da hücumda da Serdar'ı kenarda oturturum ben.
Tabii. Tabii.
Bu kadar. Doğru söylüyor.
Çok net ya.
Ondan dengeli diye Ender onu diyor.
Riski azaltırım.
Tabii.
Çok net.
Tabii.
Her türlü riski azaltır.
Hiç yani mukayese kabul etmem.
Serdar gibi aynı profilde bir oyuncu değil. Sert, agresif değil ama akıllı, zeki, oyun kurabilen, pozisyon alan bir oyuncu Novak.
Novak Fenerbahçe'de var ya oynasın çok gol atar.
Abi de Serdar penaltıya, karta falan çok açık bir
Trabzon'a gelmeden
Çok gol atar.
oyuncu ya.
önce çok, hocam sen de biliyorsun, Trabzonspor'a gelmeden çok
Tabii tabii. Kimi çekilmiş el bomba.
Tabii.
üçlüde oynadı biliyorsun.
Çok gol atar. Hele böyle bir takımda.
Yani sağ ayaklı adam sol stoper oynuyorsa sol ayaklı adam da sağ stoper oynar.
Arkadan gelerek.
Hayır.
Ne kadar kaldı? 15 saniye sonra Galatasaray Göztepe maçını ekrana taşıyacağız. Maç reklamımızla çok kısa 30 saniyelik bir reklamla birlikte.